Sevgili seyirciler, haftanın son ödül oyunundayız. Eleme konseyi öncesindeki son ödül oyunu da diyebiliriz. Kadınlar mücadelesiyle başlıyoruz. Elif Berna'ya karşı. Hazır. Ödül oyunu Dominik'te başladı. Uzun bir parkur. Mekanizmalar var. Bolca engel var. Su var, sürünme var, atışlar var. Ne ararsanız var. Berna rakibinin arkasından geliyor. Elif sembolü aldı.
Haydi Elif, haydi!
Berna da aldı. Rakibinin hemen arkasından geliyor. Elif önde, Berna arkasında. İşte burada da o koymaları gereken son istasyon. Elif atış noktasına ulaştı. Berna da yetişti. Elif 1. 1'de 1'le başladı. Elif kazandı. Ünlüler 1, gönüllüler 0. Sevgili seyirciler, ödül oyununda ünlüler 1, gönüllüler 0 ve Merve Seda'ya karşı. Hazır. Merve ve Seda parkura başladılar. İlk halkalar çıktı. Merve açtı, Seda da açtı bayrağını. Süratli engellerden geçiyorlar. Evet, hızlı bir oyun. Seda şimdi öne geçti.
Haydi Merve, haydi!
Seda sembolüne doğru gidiyor. Şimdi aldı. Merve rakibin arkasından hemen geliyor. Seda hızından hiçbir şey kaybetmedi. Merve sembolü şu an istasyona bıraktı. Ve sürünmeden çıktı Seda atışlarda. Seda ilk atışını kaçırdı, Merve de geldi. Seda hedefi buldu ama kolay da bir atış değil. Merve de kaçırıyor, Seda da kaçırıyor. Henüz isabetli atış yok. Seda bir, alttaki bara isabet ettirdi. Atarsa kazanacak. Seda büyük bir şanssızlık.
Böyle sallaması
Merve rakibini yakalayabilecek mi? Seda kaçırdı. Merve istediği gibi atamadı. Merve'nin
Rahat ol, daha atamadı, hadi.
ipleri dolandı. Seda kaçırdı. Merve için fırsat da geliyor ama Seda tekrar aşağıya attığı için sayı geçerli değil tabii ki. Yukarı atması lazım bunu. Seda Yine aşağıya attı. Merve 1, Seda 1. Merve! Gerilerden geldi, sayıyı aldı. 2-0. Sevgili seyirciler, ünlüler 2, gönüllüler 0. Kadınlar mücadelesinde Birsen Yağmur'a karşı. Hazır. Birsen ve Yağmur parkurda. Yağmur daha önce açtı bayrağını. Birsen rakibinin arkasından hemen açtı. Ve iki isim de mekanizmayı yine başarılı geçtiler. Ödülü büyük bir oyun. Mücadelesi de büyük oluyor. Sembolünü unuttu Birsen. Şimdi aldı onu. Yağmur ve Birsen birbirlerine yakın bir şekilde parkurda ilerliyorlar. Yağmur önde, Birsen hemen arkasında. İki isim de final atışlarına ulaştı. Bakalım nasıl atışlar izleyeceğiz. Yağmur birazcık fazla uzağa attı. Birsen de o stili devam ettirdi. Evet. Kolay bir atış değil. Şimdi iki isim de atışları bir tarttılar diye düşünüyorum. Yağmur yaklaştı ama isabet yok. Birsen 1. Atarsa kazanacak. Birsen kaçırdı. Yağmur yakalamak istiyor rakibini. Yağmur bir şanssızlıkla Yağmur yaşadı. Yağmur az farkla kaçırıyor. Birsen avantajın sahibi. Birsen kazandı. Yağmur hemen rakibin arkasından atmıştı ilk atışını. 3-0 oldu skor kadınlar mücadelesinde. Kadınlarda gönüllüler artık ilk sayısını arıyor, ilk sayısını istiyor. Ve Sema Sude'ye karşı. Hazır. Sema mı Sude mi? İlk halkalar, ikinci halkalar da tamam. Bu parkurda ufacık bir hata sizi epeyce geriye düşürür. Sema önde, Sude arkasında. Hızlı iki isim. Sema önde devam ediyor.
Aferin Sema, aferin.
Sembolü de koydu.
Sude de koydu şimdi sembolünü. Sema bir atışlık avantajı var. Sude de geldi. Sema attı 1'de 1, Sude de 1'de 1. Atan kazanacak. Sema, arkadaşları sevindi ama Sema düşürdü. Bu atış başarılı olmadı. Sude kazandı.
Bravo, çok iyi atıştı. Çok iyi atıştı.
Gönüllülerin ilk sayısı Sude'den geliyor. 3-1. Kadınlar mücadelesinde ünlüler 3, gönüllüler 1. Elif Sude'ye karşı. Hazır. Sude gönüllülerin ilk sayısını almıştı. Acaba ikinci sayıyı da alabilecek mi? Yoksa Elif mi kazanacak? İki isim de mekanizmadan iyi geçtiler. Elif önde, Sude arkasında. Elif sembolü aldı, Sude de aldı. Az bir fark var ikili arasında. Sude burada neredeyse rakibini yakaladı diyebiliriz. Evet, şimdi mücadele başa baş devam ediyor ama Elif önüne geçti yine. Elif atışlara geldi, Sude de geldi. Kim atacak? Sayı kimin olacak? Elif 1, Sude 1. Eşitler, atan kazanır. Sude aynı yere attığı için sayı geçerli değil. Sude kazandı.
Yes be.
Kendisinin 2, takımının da ikinci sayısını alıyor ve skor 3-2. Ünlüler 5, gönüllüler 3, kadınlar mücadelesinde Elif Sude'ye karşı. Hazır. Elif ve Sude parkura başladılar. Kadınların kazananı aynı zamanda tadım yapma hakkına da sahip olacak ödül oyununda. Elif önde, Sude arkasında. Süratliler risk alıyorlar, istiyorlar, ödülü kazanmak istiyorlar. Elif sembolü aldı, Sude de aldı. Bu bölümlerde tempo biraz artmışa benziyor. Elif önde, Sude rakibinin arkasında. Elif çok başarılı ve hızlı geldi. Sude de hemen rakibinin arkasından geldi. Elif 1'de 1. Sude az farkla kaçırdı Elif.
İşte bu.
6-3 oldu skor Elif'in sayısıyla. Ünlüler 6, gönüllüler 3. Kadınlar mücadelesinde Sema Yağmur'a karşı. Hazır. Sema ve Yağmur parkura başladı. Sema bayrağını önce açtı. Yağmur rakibinin hemen arkasından geldi şimdi. Mekanizmada biraz zorlandı Sema. Yağmur da bu sırada öne geçti. Yani saniyeler o kadar fark ediyor ki parkur içinde. Bir anda oyunun seyri değişebiliyor yarışmacılar arasında. Ama Sema müthiş bir atak yaptı. Yağmur'u yakaladı burada. Aynı anda sembolleri koydular. Atışlara başa baş gidiyorlar. Sema mı Yağmur mu? İki isim de geldi atış noktasına.
Evet be Sema.
Yağmur'un atışı barda olmadığı için sayılmıyor bu arada Sema 1. Yağmur az farkla kaçırdı. Yağmur isabet istiyor. O isabeti buldu. Yağmur 1, Sema 1 atan kazanacak. Sema kaçırdı. Yağmur kaçırdı. Sema kazandı. 7-3 oldu skor. Sevgili seyirciler, kadınlar mücadelesinde skor 7-3. Ünlüler 7, gönüllüler 3. Eğer bu mücadeleden ünlüler takımı galibiyetle ayrılırsa hem kadınların kazananı olacaklar hem de tadım yapabilecekler. Gönüllülerin bundan sonraki bütün mücadeleleri kazanması gerekiyor. Ama ilk olarak işte bu oyuna konsantre olmalıyız. Çünkü Birsen Nisa'ya karşı iki yenilmez karşı karşıya geldi. Hazır. Birsen mi Nisa mı? İki isim de hızlı. Birsen ve Nisa çok başarılı geçtiler engelleri. Burada bile, suda bile başa baş bir mücadele izliyoruz. Birsen sembolü aldı, Nisa da aldı.
Öndesin abla.
İki isim de hata istemiyor parkurda. Birsen geldi.
Bravo Birsen, bravo.
Şu anda öne geçti Birsen. Nisa rakibin arkasından geliyor. Birsen atışlara önce başlayacak. Nisa da geldi atışlara.
Evet.
Aynı anda kaçırdılar. Nisa 1. Nisa hızlı bir atış, bunu kaçırdı Birsen. Şanssızlık yaşadı. Avantaj Nisa'da, atarsa kazanacak. Birsen de geldi. Nisa mı Birsen mi? Nisa bu atış olmadı. Nisa kazandı.
Kendisinin 2, takımının 4. sayısını alıyor. 7-4. Ödül oyununda kadınlar mücadelesinde skor 7-4. Ve Merve Seda'ya karşı. Hazır. Merve ve Seda. Merve kazanırsa Ünlüler takımı kadınlarda kazanacak. Seda'nın takımı için kazanması lazım. Seda ve Merve iki isim de suda. Bu engellerden iyi çıktılar. Az farkla Seda önde. Yarım saniyelik bir fark olsa gerek ama Merve burada rakibini yakaladı diyebiliriz. Daha da hızlandı. Merve de rakibinin hemen arkasından geliyor. İki isim de atışlarda. Seda ilk atışını kaçırdı. Merve daha konsantre oldu. Bu atıştan sonuç alamadı. Merve şimdi bir. Seda hızlanması lazım. Rakibini yakalayabilecek mi Seda? Seda rakibini yakaladı. Seda 1, Merve 1. Atan kazanacak. Seda! Seda bu atışta Survivor şansını belki de yanına aldı. Üstteki bara isabet eden atış düşerek isabetli bir şekilde aşağıya düşüyor. Sayı gönüllerin skor 7-5. Ünlüler 7, gönüllüler 5. Parkurun başında Elif ve Nisa var. Elif kazanırsa ünlüler takımı kadınlarda kazanacak. Nisa'nın kazanmaktan başka şansı yok takımı adına. Hazır. Günün iki başarılı ismi. Bakalım kim kazanacak? Bu galibiyet belki de bu oyunun bu skor noktasındaki en değerli galibiyeti olabilir. Elif önde. Rakibi Nisa hemen arkasında. Hızsa hız, mücadele ise mücadele. Ödülse ödül, istekse istek. Bugün Dominik'te hepsi var. Elif sembolü koydu. Nisa biraz daha hızlanması lazım. Şimdi rakibin arkasından geliyor. Tünelden çıktı Nisa. Elif atışlara ulaştı. Elif mi Nisa mı? Nisa da geldi şimdi.
Nisa atamıyor.
Elif 1. Nisa bunu kaçırdı. Elif!
İşte bu!
Elif'in sayısı. Ünlüler takımı kadınlarda 8-5 kazanıyor.